Dişini gösterir misin? Uhu. Mutlu musun?
Cane cane cane.
Merhabalar arkadaşlar. Onlar oyun için şimdi yüzlerini boyuyorlar. Ee, ben de Masal'a e, bayağıdır istediği bir hediye vardı. Diş çıkmıştı. Ee, Masal benden bir kulaklık istiyordu. Şu anda her şeyden habersiz. Lütfen oyununa devam ediyor. Oyun oynayacaklar herhalde, yüzlerini boyuyorlar. Merhabalar.
Merhaba.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Yüzümüzü boyuyoruz çünkü biraz sonra hep birlikte oyun oynayacağız. Şimdi oyun oynamak için yüzümüzü boyuyoruz. Ben tarladaki şey olacağım. Neydi o?
Korkuluk.
Korkuluk olacağım. Masal çilek kız olacak. Tarlaya gelip şey yapacak. Ege de kötü adam olacak.
Evet, ama benim sü süpürgem var.
Tarladaki çilekleri alacak.
Masal bir bakabilir miyim yüzüne? Ay çok güzelsin anneciğim.
Koluna da bakın.
Koluna da bakalım. Aa, ne çizdiler oraya? Ne var burada anneciğim?
Gökkuşağı, bulutlar ve de kardan adam.
Evet. Yüzüne bakabilir miyim? Aa, Masal bana dişini gösterir misin? Hmm. Sen bu dişin çıktığı zaman bizden bir hediye istiyordun. Onun adı neydi anneciğim?
Hmm, kulaklık. Aldınız mı?
Bilmiyorum. Daha çıkamadık.
Al.
Yasaklar var. Evdeyiz Masal. Nasıl alayım?
Alamadın mı?
Ya yapacak bir şey yok anneciğim. Belki daha sonra. Olur mu?
Olur.
Tamam. Ne yapıyor Ege? Ne yapıyorsun?
Ege o diye bir tane filmde böyle palyaço vardı gülen bir şekilde. Onu yapacağız şimdi. Bir dahaki önceki videomuzda olan boyalarla yapıyoruz.
Evet.
Gel şimdi, hazır mısın?
Evet.
Bismillah. <laughs> Gülme gülme.
Ar- arkadaşlar bu, ama benim süpürgem, süpürgem var oyunda, yani uçabiliyorum.
Gülme. Sen göster. Bak gülme. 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 Gülme.
Hmm.
Evet bak.
O zaten yapıyorum.
Uhu. Uhu.
Evet.
Harikasın anneciğim. Yüzünün resmini sen mi seçtin?
Evet.
Şöyle bana bir bak. Ah şu güzellik. Çok güzelsin.
Tamam o zaman sen gidebilirsin anneciğim.
Nereye gideyim ben? Yasak var. Ben nasıl dışarı çıkayım?
Dışarı çıkmayacaksın anne. Yemeğin pişiyor.
Aç gözünü.
Yemeğini yap.
Aç gözünü. Aç
Anne hadi yemeğini yap. Tamam o zaman.
gözünü.
Hadi yemeğini yapmayı.
Masal beni istemiyor odada.
Elçin bakar mısın bana bir?
<laughs> Güldürme şey, korkuluklarımdaki şeyler karışıyor.
Hmm, kurudular mı?
Şimdi Ege, senin adın ne olacak? O. Ben korkuluk olduğum için birazcık böyle durman gerekiyor. Böyle duracağım.
Masalda tarlayı basan ya da tarladaki çilek bitkisi mi?
Masalda e, çilek kız. Çilek şey.
Tarladaki çilek kız.
Ama masalın buradaki çok fazla çileğe benzemedi. Birazcık ananasa benzedi. Çünkü bunu
Olsun.
Ama
masal...
O mutluysa sorun yok.
burası çile.
Evet.
Elindeki ne masal?
Süpürgen.
Tarafa dönsene.
Süpürgen.
Yani bak.
Ne çabuk uçtu.
Bu benim süpürgem.
Süpürgen. Cadı mısın sen?
Hayır.
Çilek kızın süpürgesi o zaman.
Evet.
Hmm, anladım.
Uçabiliyor.
Uçabiliyor mu?
Evet.
Evet, uçup ee, bakıyor neler varmış yukarıda, eğer hırsız falan gelirse diye.
Hmm. Ah bir kulaklığın olsaydı. Müzik dinleyerek uçardın.
Bakın böyle bir şey yaptık masalla. Benimki gezegenlerle dolu. Burada da kayan bir yıldız var burada. Masalınki de bulut. Masal gökkuşağını çok sevdiği için.
Masal bilekliğinde var ya tam uyumuş. Hele kolyen yüzündeki renklerle birebir anne.
Teşekkür ederim. Şimdi de masal, Ege'nin dudağını kırmızıya boyayacağız. Çok kırmızı olmadı ama boyayalım.
Ne yapayım şimdi?
Gel sen boya gel.
Dudağımı. Değil mi?
Tut, birlikte boyayalım. Hı.
Ege vay haline.
<laughs> Ağzının içine girdi.
Bunda bir şey olmaz değil mi?
Emin ellerdesin. Masal varsa var ya hmm, müthiş. Ortaya bir şaheser çıkacak, emin olabilirsin.
Aç bakalım aç.
Masal bu konuda uzman. Değil mi Masalcığım?
Evet.
Yine de kemik çizelim seninle.
Şimdi ben bir yere uçup geliyorum.
Biraz şuraya.
Hadi uç gel bakalım. Uuu. Uçtu kızım. Burada da kaçağımız var bizim. Evimizin vazgeçilmezi ka- kaçak Masal'ın.
Masal git kaçağı.
Anne ben geldim.
Arkadaşı kaçak, kaçak.
Yani benim kaçağım burada düşüm.
Arkadaşlara kaçağı tanıtsana Masal. Ne zaman geldi, nasıl geldi?
Nasıl geldi? Samsun'dan geldi.
Evet.
Dedem gönderdi.
Neler konuşuyor kaçak Masal?
Şapşik. Şap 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 şap.
Başka?
Kuş babacık babacık.
Evet. Başka?
Cimbom da diyor.
Cimbom cimbom.
En önemlisi dipçik diyor.
Dipçik dipçik.
Evet, oğluş diyor. O bizim en yakın dostumuz, evimizin bir bireyi.
Niye Ege, senin üstü daha yok ki.
Evet, en güzeli.
Evimizin bireyi. Canım kuşumuz. Güzel kuşumuz. Nasıl bakıyor, nasıl merak, ne yapıyor bu diyor acaba?
Hemen diyor.
Kaçak, oğluş.
Bitmedi.
Oğluşum.
Erkek bir de.
Evet, kaçak bir erkek. Kaçağın hikayesini anlatalım mı Masal?
Evet.
Samsun'dan, değil mi? Samsun'daki eve kaçak bir bakıyoruz camdan giriyor. Sonra adını Kaçak koyuyorlar. Biz de Samsun'a babaannesiyle dedesinin yanına gittiğimizde Masal kuşlara çok düşkün. Gittiğimizde bir baktık Masal tam yola çıkacakken Masal ağlamaya başladı. Ben bu kuşu istiyorum diye. Sonra dedesi de hemen böyle bir şey kafese. Hemen Samsun'dan yola çıktı İstanbul'a. İsmini değiştirmek istemedik biz, değil mi Masal?
Hayır, değiştirdim Pikachu.
Pikachu mu? <laughs> Şimdi öğreniyorum. İsmini değiştirmek istemedik. Kaçak çok akıllı bir kuş. Gerçekten de her eve lazım.
Hayır arkadaşlar, Pikachu.
Pikachu.
Evet.
Ne zaman koydun onun ismini?
Yarın.
Ha, benim hiç haberim yok.
Evet, bir de Elçin ablam Samsun'dan geldi.
Evet, Elçin ablası da Masal'ın kuzeni, Ege abisi de kuzeni. Samsun'dan geldiler.
Evet tabii ki Ege abi de geldi değil mi Ege abi?
Evet.
Ege tam bir oğulsun. <laughs> Masal tam bir çilek kızsın.
Kendim görmek istiyorum. Bence aralarındaki en iyi benim.
Elçin tam bir korkuluksun. Evimin korkuluğu.
<laughs>
Evimin en korkulu rüyası. Aklım çıkıyor eline bir şey vermeye.
Süpürge ver.
Kendim görmek istiyorum.
Süpürge ver.
Çok güzel oluyorsun Ege.
Harikasın. Evet, bay bay yapalım mı?
Harikasın.
Videomuzu kapatalım mı?
Bay bay.
Bay bay ya.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, şu anda sıcak soğuk oynuyorlar. Ben de Masal'a aldığımız hediyeyi oyuna ben de katılacağım ve ben de hediyeyi saklayacağım.
Buz gibi ya.
Gelin bakalım.
Ay. Öf, çok soğuk.
Arkadaşlar ben de oynayabilir miyim?
Aa, evet ama biz oyunumuzdan sıkılıp başka bir oyuna başladık.
Ha, sıcak soğuk mu oynuyorsunuz?
Evet.
Ha, tamam, ben ebe olayım. Siz bulun.
Tamam o zaman ama benim şu anda benimki sakladık, birazcık bulsun.
Tamam, olur.
Bulsunlar. Hadi. Ege ılık, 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 ılık. Sıcak, Ege sıcaksın. Sıcak, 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 sıcak.
Orada.
Sıcak, sıcak, sıcak. Oh, buldu ya. <laughs> Ozan sen nereye gidiyorsun? Gel hadi sıra. Ozan sende şimdi sıra.
Hadi gel bakalım.
Evet.
Arkasını koyayım.
Gidin bakalım. Tamamdır arkadaşlar. Hepsi gittiler. Ben de şuraya koyayım da çocuğum bekliyor. Daha çok onu bekletmeyeyim. Tamam. Şöyle saklayalım. Burada arkadaşlar. Şuraya koyalım. Tamam ben sakladım.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bir dakika. Yeni saçına bakar mısınız? Hadi. Tamam. Hadi. Hmm.
Sıcak masal. Masal çok sıcak. Çok sıcak masal.
Hmm.
Masal ılıklaştın. Şu anda çok sıcaksın. Elçin sen de sıcaksın. Ege sen çok soğuksun.
Neden? Ben de ben çek.
Evet hepiniz çok sıcaksınız.
Aa,
Ama bence onu masal bulmalı. Aa!
Aa kulaklık almış.
Buldu. Aç bakalım masal. Oyun içinde sana sürpriz yapmak istedim. Evet. Ya <laughs> yavaş yavaş.
Yavaş.
Nın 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 nın. Evet anneciğim, güle güle kullan.
Sağ ol.
Ay.
Bir öpücük alayım uzaktan.
Bak burada şarj aleti sanırım.
Evet.
Hadi ben de öpeyim.
Radyoya bağlanıyormuş.
Evet.
Bluetooth zaten.
İnterneti varmış.
Hı.
Aramaya yardım ediyormuş. Bakalım bir dakika şöyle. Yapma. Ee, şey takılıyormuş buna. Hard disk sanırım takılıyormuş. Burada yeri var.
Hı hı.
Ee, ses mikrofon özelliği varmış.
Kutuyu yırtmış.
<laughs> ee, kablo ile şarj edilebiliyormuş. Ve normal kulaklık da takabiliyormuşsun. Yani normal şey de takabiliyormuşsun.
Evet Masalcığım, iyi günlerde kullan.
Sağ ol.
Sana sürpriz yapmak istedik. Mutlu musun?
Canı canı canı.
Artık bizi rahatsız etmeden kulaklığını takıp istediğin kadar müzik dinleyebilirsin. Masal müziğe çok düşkün bir çocuk. Müzik dinlemeyi, oynamayı çok seviyor. Ondan dolayı biz de ona böyle bir hediye almak istedik.
Müzik.
Hadi hoşça kalın diyelim Masal. Videomuzu kapatalım.
Hoşça.
Sen de kulaklığının tadına bak. Masal.
Görüşürüz arkadaşlar.